Asker selam ver. Hayır, selam öyle verilmez lan. Kol dimdik olacak. Bir de sol kolun böyle durmayacak.
Nasıl durması gerekiyor anlamadım ki ya.
Bak şu baş parmağın gözükmemesi lazım zaten.
Allah Allah, kafam karıştı bak şimdi.
Abi sen de bir sussana, şu telefonu bırak artık. Kapat şu telefonu. Burada bir şey çalışıyoruz.
Ya yanımda adam var diyorum aşkım, hadi sana ya. Kapatıyorum, hadi bay bay.
Neyse ben daha fazla bir şey öğretmiyorum. Askere gidince sana hepsini anlatacaklar zaten. Korkmana gerek yok. En fazla dayak yersin. Arkadaşlar biliyorsunuz ben askerliğimi yapmış biri olarak onu orada ders vermeye çalıştım da o kadar aptal gibi türlü anlamıyor. Bugün E T S ikide en sevdiğiniz seri olan ikisini de dene tarafını seç serisinde Audi R S altı ile karşınızdayız. Alkış!
Bravo patron. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
Bu arada E T S ikinin en atik, en enerjik, en hızlı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Güncel olarak şu anda böyle olduğumuzu söyleyebilirim yani. Şu aracı bir çalıştıralım. Şu sese bakar mısın abi? Bak sese bak bak bak. Bak camları aç abi, aç şu camları, aç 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 aç. Bak nasıl çatırıyor, bak patlamış mısır yapıyor. Şöyle yavaştan yola çıkalım kardeşim. Arabanın hızını, yol tutuşunu, sesini, gidişini, son hızını, her şeyini test edeceğiz bugün. Zaten modellemeleri test etmeye gerek yok. Onları görüyorsunuz. Fazla bir modifiye seçeneği de yok arabada. Sadece rengiyle oynayabiliyorsunuz. Bu arada abi her şey bayağı güzel duruyor ya. Maşallah var yani. Peki ben bu R S altıyı nereden buldum? Söylemem kardeşim. Siz de gidin bulun. Bunlar burada neyi bekliyorlar lan böyle enayi gibi? Hepsinin önü boş ama hiçbiri hareket etmiyor. Mannequin challenge yapıyor olabilirler mi? Şimdi bu challenge'ın ne olduğunu bile bilmeyenler vardır aramızda. O yüzden göstermek istedim sizlere de orada. Lan eskiden akımlar bile daha güzelmiş. Şimdi aptal aptal akımlar çıkartıyorlar. Yok şuna ne kadar güveniyorum. Ondan sonra hastanelik oluyor gerizekalı enayiler. Ha bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. E T S iki oyununun gerçek gurmeleri bu İskandinavya D L C'sinde oynamaya bayılır. Ama maalesef ki günümüz E T S iki oyuncuları Duisburg, Calais ve Promos'ta Kirkenes haritaları dışında başka bir yerde oynayamaz hale gelmiş abi. Truckers M P map'e bakıyorum. üç bin dört yüz kişi var. Rahat iki bin beş yüz kişisi, bak çok rahat söylüyorum bunu. Duisburg Calais arasında gidip gelmeye çalışıyor. Abi koskoca map'te niye sadece orası ya? Adı çıkmış millet orada gidiyor geliyor. Ben bir akım başlatıyorum abi. Beni bundan sonra Truckers M P'de Duisburg Calais dışında Oslo Bergen arası gidip gelirken göreceksiniz. Bol bol göreceksiniz. Ya bir kere şuranın yollarına bak. Bin kat daha huzurlu lan o yollardan. Duisburg Calais arası bildiğin ticaret kokan bir yol. Ama gel buraya bak. Burası huzur kokuyor. Doğa kokuyor ya. İnsana huzur veren bir yolculuk yapmaktansa gidip Duisburg Calais arasında millet çıldırıyor. Ulan madem ki yolun güzelliği bir gidiş bir geliş, aynısı burada da var. Ve çok daha güzel yani. Hani İskandinavya D L C'si olmayanları anlarım. Olmayanlar varsa da ilk fırsatta gidip alsınlar. Çünkü ben bu oyuna başladım başlayalı. Gezmekten en keyif aldığım map D L C'si burası oldu. Bak samimi söylüyorum. Türkiye'den üç tane şehir getirdiler. İstanbul, Edirne, Tekirdağ geldiğinde heyecanlandım ama oralarda dolanırken ben burada dolandığım kadar keyif almıyorum, açık söyleyeyim. Yani şimdi beni bundan dolayı da vatan haini ilan etmeyin de.
İdam! İdam!
Yani çünkü öyle bir durum değil bu. Türkiye'de biliyorsunuz sadece üç şehir getirip bayağı bir bizi alandan kısmışlar. E getirdikleri şehirler de genellikle doğasıyla bilinen şehirler değil. E getirdikleri bölgelerde mesela İstanbul'a bakıyorsun kocaman yapmışlar ama E beşten oluşuyor. Şirketlerden, binalardan oluşuyor mesela. Yap İstanbul'un Anadolu yakasını da. Tabi orası Avrupa'nın içinde kalmıyor. Bu da Euro Truck Simulator yani. Almıyorlar kendilerince içine. Biz anca modlarla kuruyoruz, modlarla yapıyoruz bunları. Ha bak onu da söyleyeyim. ProMods çok güzel bir harita, ona lafım yok. Ama ProMods'u çalıştırmak için bütün D L C'lere sahip olmamız gerekiyor. ProMods güzelliğinde bir D L C var, o da İskandinavya'dır abi. Tamam, toprak yolları belki çok fazla yok. Lan bu da var ya İskandinavya reklamı gibi oldu anasını satayım. Keşke S C S sponsor olsaydı da hani bari para mara alsaydım ya. Arkadaşlar ciddi anlamda söylüyorum, benim bir tane bile sponsorum yok ya. Sadece şu mikrofonu Fifine bir kere gönderdi. O sponsorluk sayılabilir. Onun için bir video çektim. Onun dışında benim bir tane bile sponsorum yok böyle güvenilir bir yerden, bilindik bir yerden. Güvenilir olmayanlara da zaten ben güvenemiyorum. Şimdi reklamını yapsam yanlış birilerinin reklamını yaparım diye korkuyorum. Ondan sonra başıma bela alırım, hiç uğraşamam. E, bilindik kişiler de bizi tercih etmiyor. Ne yapmak lazım bilmiyorum. Ağzım da bozuk değil ki benim ya. Gerçi bu ara ağzı bozuk olanlar daha moda kardeşim. Yani döneme ayak uydurmak lazım diyeceğim de ben hayatımın hiçbir döneminde güncel olana ayak uydurmak için çabalamadım arkadaşlar. Sadece güncel olan şey benim de kafama yatıyorsa o şekilde ayak uydurmuşumdur. Şurada bir el freni. Yalnız biz R S altı ile hız testi yapacaktık. Yol tutuşuna bakacaktık. Hepsini unuttuk la muhabbete dalıp. Şöyle birazcık gazlama vakti geldi. En azından iki yüz kilometre hızları geçirelim R S altıya. Bak viraj alışa bak. yüz altmışta nerelere giriyor aslanım benim. yüz doksan iki yüz işte bu. iki yüzde viraj alıyor aslanım benim be. R S altı farkı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mod. E T S iki nokta L testisinden her zamanki gibi bulabilirsiniz. Yani benden bunun linklerini teker teker istemeyin abi. Ben de girip siteden buluyorum ya. Şöyle bir makas daha. Bu virajı alır mı? yüz seksenle girdik. Hiç gaza basmadan yüz kırkta çıktık. Vallahi helal olsun. Güzel aldı virajı. Beklediğimden çok daha iyi aldı hem de. yüz altmışta girdik. yüz kırkta çıktık yine arkadaşlar. Oğlum bu araba ne böyle lan? yüz kırkta girdiği her virajdan çıkar demek oluyor bu da. Allah Allah, virajda oy! R S altı farkı.
Seni şanslı araba.
Gerçekten inanılmaz gidiyor abi. Son zamanlarda böyle güzel arabalar görmek beni mutlu ediyor. Biliyorsunuz ki yüksek hızlarda direkt taklaya meyilli arabalar var. E T S ikinin yeni fizik ayarlarından dolayı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bu araba taklaya meyilli değil dersem yalan söylemiş olurum arkadaşlar. Sadece az çok yapabileceği hızları, girebileceği virajları kestirdiğim için oyunun artık ben de biraz ona göre hareket ediyorum yani. Biz E T S ikide lafı fazla uzattık. Artık daha fazla uzatmadan Assetto Corsa'da R S altı modumuza yavaştan geçelim diyorum. Şöyle aracı şirkete, patrona teslim edelim artık. Patronun arabasıyla yaptığımız artistlik bence yeter bu kadar. Şu tünelde birazcık ses dinleteyim sizlere bak. Nasıl çatır diyor. Böyle bir güzellik olabilir mi ya? Gerçekten çok ayrı bir seviye ya. Çatara patara abi. Yani sanırsın keleşleri alıp gelmişiz buraya. Alın size İskandinavya'da toprak yolda kardeşim yani. Hani toprak yol yok diyenler utanırlar mı? Sanmıyorum. Tam Promods'taki kadar olmasını beklemeyeceksiniz zaten. Ama tatmin edici seviyede ufak tefek toprak yollarımız da bulunuyor. Neyse yeter bu kadar kardeşim. Lan ben şirketin girişini burası sandım. Ya burası da giriyor ki zaten. Niye boşu boşuna beni ileriden sokuyorsunuz? Vay gerizekalılar ya. Burada üç tane şirket girişi var. Bizi ta buradan alıyorlar içeri. Neyse çok da önemli bir şey değil. Evet arkadaşlar, az kalsın videoyu kapatıyordum. <laughs> Assetto Corsa'daki karşılaştırmayı da siz hayal edin yani. Orada ben mi söyleyeyim kardeşim ya? Allah Allah. Allah, arabanın altını patır kütür vurduk ya. Şöyle şuraya çekelim.
Buraya tır gelecek, yükleme yapacağız.
Beni ilgilendirmez abi. Ben bu arabayı buradan aldım, buraya bırakırım. Siz ne yapıyorsanız yapın. Haydi gelin Assetto'ya. Evet, Assetto Corsa'da R S altımız birazcık garip. Sesi falan hele aşırı garip. Ben bu modu nereden buldum? Bu modu ne zaman indirmişim hiçbir fikrim yok. Kimin modu onu da bilmiyorum ama tek güzel yanı kayar sinyal olması. Gidişi nasıl hiçbir fikrim yok. Yani şu an ilk defa kullanacağım. Birkaç tane R S altı modu vardı. İçlerinden bunu seçtim. Tipi en güzel bu gözüküyor diye de. İşte her zaman tipe bakmamak lazım. İşte ambiyans aydınlatması falan da var. Bayağı hoş duruyor aslında baktığınız zaman ama yani giderken yine fena değil sesi. Bayağı gürlüyor yani araba, kükrüyor. Oo, alev falan da atıyor bak sen. Öyle boş da yapmamışlar yani ha. Ama içeride, yo içeride de gayet güzel bir ses var. Hızlanması falan da gayet iyi. Frenler bir tık zayıf sadece. Assetto Corsa yapma bu fren hatalarını. Yerin dibine gidiyorum ne oluyor ya. Yokuş aşağı gidince fazla hızlandığımız için bu sefer biraz da yokuş yukarı gidelim kardeşim. Ha, eklenti var mı? Onlara falan hiç bakmadım lan, bir saniye. Şöyle birazcık bakalım. Evet, herhangi bir eklentisi de bulunmuyor. Çok güzel abi ya. Arabaya niye eklenti koymuyorsunuz lan? Şu anda niyeyse ekran kartının yüzde ellisini kullanıyor. Ulan yüzde yüzünü kullan da F P S'imiz yükselsin gerizekalı oyun. Bu arada yol tutuşu konusunda ben çok beğenmedim. Ulan E T S ikinin R S altıya karşı kazanacağını hiç düşünmezdim Assetto Corsa'da. Ama bana sorarsanız E T S ikideki R S altı Assetto Corsa'daki R S altıdan daha güzel olmuş. Ama parantez açıyorum. Assetto Corsa'da daha güzel R S altı modları olabilir. Ben de bu var. Bunu kullandım. Buna göre yorumluyorum. Haberiniz olsun yani abi. Ya şu moda göre yorumluyorum. Anladınız mı? Kimin yaptığını da bilmiyorum bu modu. O yüzden beni suçlayıp yargılamadan önce bu cümlemi göz önünde bulundurarak linçleyin. Yani çok kötü değil yine mod ama E T S ikidekinin daha iyi olduğunu düşünmekteyim. Yani benim şahsi fikrim bu şekilde. Hızı burada tabii ki de daha fazladır. Yani top speed konusunda E T S ikiyi tokatlayacaktır. Ama viraj alırkenki yol tutuşunda mesela E T S çok daha güzel oluyor. Ah bir de o E T S'nin yoldan sektirmeleri olmasa, oyunun hatası bu, modun değil bence o E T S'de. Çok daha keyifli olacak ama burada gördüğünüz gibi olay tamamen modda bitiyor ve R S altı yani E T S'de yüz altmış ile yüz yetmiş ile girdiğimiz virajlara burada doksanla falan giriyoruz işte gördüğünüz gibi. Çünkü daha fazla girsem araba dönmedi gördünüz işte videonun başında. Ama sürüşüne birazcık alışınca çok da kötü değil yani, haberiniz olsun arkadaşlar. Şu anda öyle aman aman kötü bir hissiyat vermiyor. Sürüş konusunda da gayet keyifli geliyor. Şimdi R S altıyı niye trafiksiz yerde kullanıyorum diye soracak olursanız da arkadaşlar, trafikli sunucularda R S altı bulamam. Belki D P C'de vardır ama D P C'nin modları bana genelde kağıt gibi geliyor. Başka size de öyle hissiyat veren var mı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. D P C'nin modlarını nasıl buluyorsunuz? Güzel mi değil mi? Yorumlarda bunları tartışalım. Tartışalım derken kavga etmeyelim. Tartışmak üsluplu bir şekilde tartışmak. Şimdi bazılarınız gelip saçma sapan hakaretlerde bulunabiliyor. Gerek yok yani hakaret etmeye, anladınız mı? Fazla ofansif davranıyorsunuz böyle kendi savunduğunuz ve sevdiğiniz şeylerde. Bu ofansifliğe gerek yok. Sonuçta ben hakaret et onunu avradını iki yüz yirmi, iki yüz otuz ve BAM! Videonun kapanışında böyle yapalım madem. Uçuyoruz. Ananı avradını, arka tekeri kırmışız. Evet, R S altı bu şekildeydi arkadaşlar. E T S ikide mi yoksa Assetto Corsa'da mı çok daha güzel, mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Lan Assetto Corsa kısmını harbi çok kısa mı tuttuk ya? Neyse çok da önemli değil abi. Zaten kitlemin çoğu E T S iki kitlesi. Şöyle yan verelim de biraz Assetto'cuların gönlünü alalım kardeşim. Araba dört çeker sanırım. Bayağı güzel yanlıyor yani. Kendi halinde çiziyor sıfırını. Baksanıza maşallah var. Evet güzel. Yan vermesi bayağı iyi. Neyse iyi yanları da varmış canım. İyi yanları yani, anladın mı şakayı?
Yine siz, yine enteresan bir şaka.
Aa, subliminali yedik beyler.